Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün konuşan kedilerde gülmeme challenge yapıyoruz.
Merhabalar.
Evet, gülmeme challenge yapacağız.
Merhabalar arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Like at lan, like'ını at.
Tabii.
Adam like ister.
Allah Allah.
Tamam.
Arkadaşlar siz de like attıktan ve abone olduktan sonra başlayacağız. Hadi 5 saniyeniz var. Sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
5, 4, 3, 2, 1. Oldun oldun olmadın kaldı, video başladı abi.
<laughs> Evet.
Unuttum. Son zamanlarda çok kilo aldım.
Buna ne?
Evet arkadaşlar, bir de gülmeyeceğiz. Tabii.
Evet, gülmeme challenge.
Gülmeme challenge sonuçta.
İsmi gülmeme challenge evladım.
Gülersek ne olur?
Eğleneceğiz.
Ben kafanızda vuracağım, tamam mı?
Hayır, eğleneceğiz.
Hayır. Ha evet, eğlenelim en güzel.
Video sonunda da shorts olarak cezamızı çekeceğiz.
Evet. Ben onu ayarlayacağım.
Ve 3, 2, 1, dak.
Tamam, 3, 2, 1. Ha arkadaşlar, bir de biz bu videonun sadece 15 dakikasını falan yapacağız. 15-20 saat.
Evet, çünkü 10 saat uzun bulamadım. Hep 8 dakika diyordu.
Evet hadi. Evet hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Hem başladık.
Halbuki gülmüyoruz, tamam mı?
Allah.
Gülmeyeceğiz burada. Amacımız bu.
Gülene ben shorts'ta Osmanlı dayı atacağım.
Ya sus be, başlayalım.
Tamam hadi başlayalım.
Aa, Tekir'cim sen burada mıydın ya? Pardon. Sahip o ses de neydi öyle ya? Yavrucuğum sen bırak sesi falan. Ne için gelmiştin sen? Hakikaten ya ben ne için gelmiştim, ne için geldiğimi unuttum. Son zamanlarda çok kilo aldım. Allah aşkına şu göbeğe bak. Benim bir an önce diyete girmem lazım.
Tövbe estağfurullah.
Sana dedim kilo aldın diye.
Gülmemek için zor.
Çok yiyorsun çok. Benim çok yememle alakalı değil.
Güldü.
Hayır.
Neyle alakalı
Ablam güldü.
Hayır, sırıtmak var.
o zaman? Hep yağlı mamalar alıyorsun bana, ondan kilo alıyorum.
Tamam.
Ha diye yapmak yasak.
Oyunda profil olarak kedime benzer bir kedi seçtim.
Aha.
<laughs> Nasıl sizce? Ne kadar bana benziyor ya.
Savaş kedisi.
Sahip. Bu ip de ne lüzumsuz şeymiş. Buraya bağlamışlar şunu. Heh, bir işe de yaramıyormuş zaten. Oh.
İşte.
Ne yapıyor aşkım sen tek görebiliyor musun?
Arkadaşlar ben de zor tutuyorum kendimi.
Ne bakıyorsun acaba özel hayatım?
Vallahi çok komik.
Birazcık saygı.
Allah vurdu.
Ay sahip çok sıkıştım.
Ay
Kapıyı aç. Ne yapıyor bu ya? Dans mı ediyor? Dans etmiyorum. Kapıyı aç, çok sıkıştım. Ay, şimdi buraya bırakacağım. Açsana. Çok tatlı köpecik değil mi? Ne demez. Ne haber
Güldün lan.
hayır, gülmedim.
tatlı köpecik?
Gülmedim.
Bu neymiş lan böyle kıpırdıyor? Ben bunu aşağı alırım.
Aa.
Gel bakayım.
Allah.
Ha şuna soralım. Konuşan kediler izleyeceğiz de internet kafe ne tarafta? Şu tarafta. O tarafta mı? Teşekkürler. <laughs>
Ay.
Arkadaşım bir bırakır mısın? Vallahi bırakmam kanka. Önce bir karpuz keselim sonra gidersin. Seni de karpuzunu da arkadaşım. Ocakta yemeğim var diyorum.
Ay tokat attı.
Aa bu. Baba büroymuş. Baba büro.
Nasıl atlattık ama kanka? 40 yılın başında şansımız yaver gitti kanka. Aynen öyle vallahi, şuradan da sağa dönelim. Sahibin o elindeki de ne acaba? Sahip. Anam o da neydi lan? Nasıl sana nasıl? Sen bana tükürdün mü?
Allah.
Bana bak sen iyi önce sen tükürülmez bak.
Gülüyordum az kalsın.
Çeker misin şu elini ayağını?
Arkadaşlar bir de ha diye bağıra bağıra gülürsek yasak.
Bak ya.
Hayır.
Ağzına kanalizasyon çukurumu bağlattın sen. Bu arada hangi yıldayız?
Aha demek var.
Abi bunları
Aha demek.
Hayır abla, her şeyi var
konu olur çalıyor.
Var var.
diyorsun.
Hayır.
Hayır abla, böyle gülmeme challenge
Hayır,
Allah'ım sana
olmaz.
uzun uzun.
geliyorum.
Uzun uzun.
Kedinizi uyurken öpen bana
Hayır, öyle bir şey yok.
Uzun uzun gülmek.
Hayır, bir kere güldüm
tepki verdiğine bakın.
Ya uzun uzun gülmek yasak.
mü? Aa, sus lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen niye öptün şimdi beni durduk yere? Ay bununla dönmek de çok eğlenceliymiş canım.
Yok artık.
Deli Cemil bu. Ne deli Cemil? Oh, ne deli Cemil lan?
Arkadaşlar şu anda elimi tutuyorum gelmiyor.
Ne?
Tamam sakin.
Şaka yaptım oğlum.
Susun da izleyelim.
Şaka mı? Balık burada yoğunlaşıyor.
Lan bundan sonra ha yapan eğlenir.
Balıklar nerede?
Tamam evet öyle yapalım.
Ben ne güzel uyuyacaktım. Ne aldın getirdin sen beni buraya şimdi? Yine canlı yayın mı yapıyorsun sen? Yürü git.
Önce şuraya bir saklayalım.
Allah'ım. Allah'ım.
Oy!
Sen video izleyen kişi lütfen videoyu sonuna kadar izle, olur mu? Bir de benim için like atarsan çok sevinirim.
Oğlum 10 saatimiz nasıl izleyelim? Video çekiyoruz.
Bunu da giydirdiniz üzerime. Uy, anam.
Ay.
Allah'ım. Allah'ım. Lan nereye?
Arkadaşlar kedi düştü.
Oha.
O da neydi lan öyle? Yok artık.
Allah.
Bütün yastıkları toplamışsınız. Buraya mı koydunuz benim yastığımı?
Aa çocuk evi yapmış.
Anam. Uy. Ne zamandır yıkamıyorsun bak.
Aha! Konuşan kedilerin sesi.
Allah belanı vermesin.
Çek yoldan.
Kaç aydır yıkamıyorsun bunu?
<laughs>
Konuşan kediler başlamış.
Neydi böyle ya? Geçti yine telefonun karşısına. Bu da ne lan? Kedi mi?
Konuşan kediler mi?
Nasıl? Başlıyor mu? Kaçıncı bölüm? He, konuşan kedilerin yeni bölüm başlıyor. Gider misin başımdan, oynamayacağım diyorum işte senle.
Allah'ım.
Vurursun. Sizce hangi emoji daha güzel? 1 mi?
Oo Baba Piro.
2 mi? 3 mü? 4 mü? 5 mi?
Ay kesinlikle beş.
Yorumlara yazın. Kanka müsaade edersen bir yukarı çıkacaktım. Anam,
Evet, bu son deste, bunu da sayalım.
Etmiyorum lan dedi burada.
Arkadaşlar
sayalım.
Ayce sen çok konuşuyorsun.
Yalnız bir tanesini alır giderim.
Kendi
Hey Allah'ım,
Aa
kendine.
nereye atladım acaba?
çaldı. Parayı çaldı.
Şöyle şu tarafa mı dönsem acaba biraz?
3-0
Tamam. Abi sus.
Şu tarafa dur. Anam. Anam anam.
beğendiyseniz
O kedinin
Ayı.
3 yazın.
boyutu ne?
Kokuyor acaba ya? Bir bakayım bakayım şurada.
O ne? Ne dedin sen?
Bir dakika. Anam.
O kedinin boyutu ne?
Havuz mu lan o? Allah'ım.
Ne dedi? Başka bir şey dedi zannettim.
Allah'ım sana geliyorum. Burada ne ki acaba?
Allah'ım. Ay abi bunlar neden bu kadar komik?
Kokuyor lan.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Hemen bir durduracağım.
Ne oluyor lan?
Hemen bunu diyeceğim. Şimdi siz neden bu kadar çok gülmemeye çalıştınız diyeceksiniz. Abi size komik gelmiyorsa bize geliyor. Biz mutlu bir aileyiz. Biz her şeye güleriz.
Aa, arkadaşlar bu arada biz burada izlerken, siz videoyu izlerken gülmeme challenge oynayabilirsiniz.
O yüzden.
Biz burada oynuyoruz, siz de orada oynayabilirsiniz.
He gayet de güzel olur, eğlenceli olur. Neyse devam edelim, devam edelim.
Hep birlikte gülmemeye çalışacağız. Hadi.
Neyse boş yapmayalım, devam edelim.
Hadi.
Boş yapma lan. Sen yap.
Allah'ım ya.
Allah.
Yürü git. Hiç seninle uğraşamayacağım şimdi. Sanki ben orada olduğunu bilmiyorum. Bak bak. Bir de kafayı uzatıp oradan beni kesiyor.
Abi sen niye içmiyorsun?
Yine ne hain planlar peşindesin acaba? Dur bakayım dur. Ne haber kaka?
Aa! Kafası yedi adam.
Sahip, konuşan kediler başladı. Şu televizyonun sesini birazcık açabilir misin acaba?
Ne yapıyorsun sen? Bunun içinden atlayabilir misin? Atlarım tabii, ne varmış onda?
Allah.
Atladım değil mi?
Evet çok haklı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun Sahip ya?
Allah'ım.
Tut masada oluyordu kanka.
Bu ne lan? Ali neredesin?
Bacaksız kedi. Ne oldu, korktun mu? Ödüm patladı. Babacım nasıl?
Bu ne?
Bak arka ayaklarımı tutabiliyorum. Oy. Nereye gitti lan o?
Allah geri gitti.
Bak buna stres çarkı derler tamam, bak nasıl da dönüyor görüyor musun?
Stres çarkı. Allah Allah. Yenilebiliyor mu? Bir bakayım. Hadi görüşürüz Cemil abi. Görüşürüz canım benim. Annene selam söyle.
Kendine iyi bak Cemil abi.
Sen de iyi bak canım benim. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Hadi bırak.
Gel bakalım balon.
Bıraksana. Aha yakaladım onu. Kanka bu balık sanki bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Ay balık canlandı.
Eyvah bakacağım Kaç
Çabuk gel.
Bir dakika ya.
Allah'ım.
Ben bu paketi açmadım. Buradaki tavuğun diğeri nerede? Ufak ufak kaçayım en iyisi. Hani uçlarından alacaktınız sadece. Ben aynadan görebiliyorum. Kökünden alıyorsunuz tüylerimi. Ya öyle pamukçum uçlarından alacaktı da abi makineyi yanlışlıkla daldırınca. Merak etmeyin düzeltecek o. Emin ellerdesin. Emin ellerde miyim? Bildiğin koyun kırpar gibi kırpıyor beni bu.
Ya başlayacağım ya.
Oyundayken hiçbir şeyin dikkatimi dağıtmasına izin veremem.
Ya ben reklamları sevmiyorum, yemiyorum.
Regle olmak oyunun
Ya bana reklam
Allah Allah. Yer yarıldı da yerin içine girdi sanki.
Allah'ım Allah'ım.
Nereye gitti lan bu farecik?
Allah'ım.
Farecik. Neredesin? Evde bir drone'umuz eksikti. Gider misin başımdan? Anam. Allah'ım ne yedim de ben böyle çıkmıyor ya.
Ne yapmaya çalışıyor? Ay tuvalet eğitimine yeni başlayan çocuklar gibi.
Başarabiliriz.
Allah'ım çok tatlı dilini çıkartmış.
Sahip sen kameraya mı çekiyorsun beni? Bir şu kutunun içine bakmadım. En sevdiğim oyuncağı kesin bunun içine
Allah'ım çok
Tatlı mı komik
sakladılar ha. Bir bakayım. Anam şuradan bir patatesinizi alırım.
Au. Adamın yemeğini çal.
Ne var burada? Hakikaten ya neymiş o? Anam ne yapıyorsun? Aha dedeciğim gel bakayım buraya. Seni kırıp fırın ekmek yemem lazım.
Onu çok
Nereye gitti lan o? Ne tarafa gitti?
Şu tarafa.
Şu tarafa mı? Kuş geldi kanka. Kuş mu geldi bir bakayım.
Yavaş uğraşacaksın.
Anam. Ne yapıyorsun oğlum?
Allahu Ekber.
Aa dedeciğim.
Gülmeyeceğim. Hala gülmedik bu arada.
Cemil abi.
Tutacağım seni hadi gel.
Yavrucuğum sen emin misin beni tutabileceğinden şüpheleniyorum ama bak
Ya tutmak yok. Girecek olan girsin kardeşim.
Hayır.
oradan inebilirim aslında.
Girer.
Ya anam.
Hayır.
Nereye gitti?
Kayıt yapıyor mu bu acaba ya? Bir bakayım.
Abi.
Aa, vallahi kayıt yapıyor.
Aa.
Ha, suratını kokusunu şimdi.
Videoyu izleyen arkadaşlar.
Allah'ım çok tatlı.
Videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Oy benim tatlı vay ay ay.
Su içme oradan. Anam sen de kimsin? Hiçbir yerde yok. Sakın düşündüğümü yapmış olma.
Aa!
Oğlum ne yapıyorsun yine orada acaba?
Ne yapıyor abi?
Bana mı?
Tuvalet.
Sifona bastı.
Ne yapıyorum benziyorum sence?
Sifonu alsa bunu da eline verin.
Aha mama makinesi mama verdi kanka koş. Anam. Hani oğlum delikte fare falan yok. Ben bilmem. Gördüm deliğe girdiğini. Aha çıktı kanka. Nereye gitti lan bu? Televizyonun arkasına kaçtı galiba. Burada yok. Kanka acaba mutfağa mı kaçtı ya? Gel de bir yardım etsene.
Allah'ım çok tatlı bunlar.
Geliyorum geliyorum. Ne mutfağı oğlum? O televizyonun arkasına kaçtı bence.
Salak ya televizyonda olan şey.
Al bakalım. Eyvallah. Bir tane daha. Olur valla. Tek tek mi versen diyorum acaba?
Olur valla.
Tamam al. Bir tane veriyorum o zaman. Adamsın. Bak kanka Harry Potter oldu. Potter mı lan? Dikkat et süpürgenin sapına. Pardon kanka. Nasıl uçuyorum ama? Biraz daha zorlarsan seni gerçekten uçuracağım ama ha. Ben zaten uçuyorum ki. Şunu da indirelim.
İndirme Sana.
İndireceğim işte.
İndiremezsin.
Sen indirirken iyiydi ama.
Anam. İnternet kapalı, indiremezsin.
Altımı edeceğim şimdi güleceğim.
Kapalı. Şu kapağı da açtım mıydı ondan sonra gelsin yaş mamalar. Oy. Niye kapandı lan bu? Sanki izleniyormuşum gibi bir his var içimde.
Ay göze bak.
Sahip sen dışarı çıkmamış mıydın ya?
Abla 7.
Babacım geliyorum. Geliyor musun? Nereye geliyorsun?
olabilir mi?
Kaydıraktan geliyorum. Tutun beni. Oy göbüşüm. Niye tutmadınız beni? Çek elini. Hanım, sen de biraz çukurlara dikkat et. Bütün çukurlara girdim ben daha. Bütün oyuncaklarımı niye buraya koydunuz ya? Aa, tavşanım da orada. Bir dakika. Şunu çektim bir de ana.
Aa, ama bak ne güzel toplamışlar. Ay.
Niye sinirlendim? Niye bağırıyor ki böyle? Anam.
Ay kedi yattı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Şunu da parçaladık mıydı tamam.
Demek bardağımı yırtarsın he?
Bu ne? Aa, kuşa bak.
Bir dakika. Ay.
Öldü mü lan bu yoksa? Bir bakayım.
Önce şu dolabın üstüne bir çıktım mıydı? Anam. İyi anam anam.
Ay kedinin rengi çok tatlı.
Uy.
Sucuklu tost bayılırım. Ne güzel değil. Aa, bana mı verdin onu? Ben de patimi yalayacaktım. Neymiş efendim, küçükmüşüm ben, oradan oraya atlamamalıymışım. Şuradan şurası be atlarım. Oy.
Ama
Ne kadar deli varsa trafikte bizi buldu ha.
Oo, babamız pro.
Bak bak
Oy baba pro.
Babamız
kızım sizin
Bir de
pro.
başka işiniz gücünüz yok mu Allah aşkına?
adam otobüse çarpar.
Kaza yaptıracaksınız bize.
Babamız pro.
Babanın sözünü dinle.
Ne oldu lan öyle?
Babalar sözünü tutarlar mı?
Tutar.
Ne oluyor orada ya?
Babalar sözünü tutar.
Çekilin bakayım. Biraz
Yani
Aha, aha dev geldi. O ne lan? Güvercin mi bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sen de kimsin? Komik miydi lan? Komik mi? Gel buraya.
Oğlum ben Alp'e güler diye düşündüm ya. Gülmedi.
Ben de kendim gülerim diye düşündüydüm de gülmedim.
Ya bunun daha komiğini çekelim.
Ya boş ver, boş ver.
Çok komik değil mi?
Sen de kimsin?
Ya komik komik. Komik de biz
Nereden
Ya
tutuyoruz kendimizi.
çıktın?
tutmayalım.
Hayır tutalım.
Hayır lan tutma.
Anam.
Tutacağız.
Uy.
Adam.
Adam geberdi.
Bildiğin atom bombası attın oğlum.
Allah'ım yarabbim.
Adam yok.
Ne gülüyorsun be?
Ya ben bundan sonra aynı tutturacağım lan.
Çok mu komik sence? Yok artık.
Konuşmuyorum.
Sen benim yemeğimi mi yiyorsun?
Konuşma. Sen sus. Senin sesin gırtlak.
Gel bakayım buraya. Oy, iyi. Bir dakika. Yemeğimi mi yiyorsun sen benim? Ne yemeği? Ben sadece yalanıyordum.
Ya yapmasana.
Hazır sahip de almışken ben şuradan acaba ufak ufak uzasam. Anam. Uy, burnum.
Ben sözümü tutmuyorum kendimi.
De bir bakayım bakayım yiyecek bir şeyler var mıymış?
Adama ne oldu? Kediyi bir anda kaptı.
Uy.
Allah çöpe girdi.
Neyse gelmişken tuvaletimi de yapayım bari.
<laughs> Tuvalete girdi.
Aa güldüm.
Allah'ım ben buraya nereden çıktım ya?
Hayır gülmedim.
Ay güldüm.
Burası da çok yüksekmiş.
Gülmedim.
Ha, şurada bir varil.
Arkadaşlar güldü mü? Güldü mü?
Gülmedim.
Video al yoruma yazın, güldü mü?
Varilin üstüne attım mıydı oradan da aşağı.
Ya gülmedim.
Güldü ya.
Nereye kayboldu lan varilin kafa?
Öğretmenim. Ay.
Ne öğretmeni lan?
<laughs> Arkadaşlar eğer güldüyse 100 yazın.
Evde bir farecik yakaladık. Onu doğal ortamına bırakacağız şimdi.
Yoruma yazın ya, güldü bu.
Ya gülmedim.
Şöyle hadi farecik. Özgürsün artık, çık.
Gülmediyse
Sen ne anlatıyor?
Neyse yazın.
Tamam susun hadi.
Ay Allah'ım çıkmıyor da. Bak gel. Çıksana oğlum. Özgürsün artık.
Kusura bakma farecik, özgürlüğüm buraya kadarmış.
Vah vah vah.
Yedi mi lan fareyi?
En çok yeşil enerji yatırımı yapan operatör olmak.
Ağzına. Ya Turkcell ben senin yapacağın işi ta demeyeceğim.
İşte bunlar da hep Turkcell hareketler.
Al bakalım tavuğu.
Tavuk mu? Bayılırım. Bu da ne diye?
Bir tane daha.
Allah Allah.
Bir tane daha.
Yere kandırıkçı.
<laughs> Eve aldığımız yeni kedinin önce resmini gösterelim dedik sana.
Hayır. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Lütfen bana bunun şaka olduğunu söyleyin.
Yo şaka değil. Hatta inanmayacaksın ama şu anda yan odada.
İnanmıyor.
Seni bekliyor. Seni de tanışacağını. Tatlı tatlı anlaşın tamam mı?
Tanışma hanımı. Hayır. Siz onu alın, aldığınız yere geri götürün.
Sonunda temizlik bitti.
Bu bitmiş hali mi? Gülme.
Kanka çok tatlısın. Bir ısırık alsam senden.
Anam. Sen de çok küçüksün. Ben de senden ısırık alsam.
Bir dakika Ben ısırdım diye sen de ısırmak zorunda mısın?
Ay canım benim. Ne yapıyorsun sen burada? Uyuyor musun? Şşt. Alo. Kedicik.
Nereye Allah Allah.
Kedicik.
Anam.
Allah'ım. Aa. Arkaya da açmışlar Allah'ım.
Yeterince depoyu doldurdum. Gidip depoyu boşaltayım da tekrar doldurmaya geleyim en iyisi.
Arka bacağını çeker misin sırtımdan?
Para saymaya başladık vallahi. Sahip acaba sen kendine bir tane para sayma makinesi mi alsan? Resmen yalama oldum ya. Oy, ne oluyor be?
Çok güzel uçtu.
Ne yalıyor ya? Bir dakika. İyi ben de yalayacağım. Bir saniye ben de yalayabilir miyim acaba?
Çekilir misin şuradan?
Evet, sahibini vermeyen kedi.
Ne basıyorsun kornaya acaba? Öbür sokaktan geç. Koca otobüste girmişsin mahalle arasına, bir de korna basıyor ya. Bir rahat vermediniz adama be.
Oğlum sen kalksana yolun ortasından.
Anam tamam abiciğim, ne kızıyorsun be?
Pamuk oynar mısın artık?
Sıra ben.
Tırmıkta mı? Sabaha kadar seni bekleyeceğiz, oynasana.
Anam ne yapıyorsun lan? Kafamı ısırma.
Sen de oyna o zaman.
Düşünüyoruz herhalde.
Hadi iyisin. Seninki oyuna daldı, unuttu seni.
Unuttu değil mi sahip? İyi vallahi iyi oldu, unuttu. Anam.
Aa, geliyor. Geliyor.
Geliyor ama sana mı geliyor bilmiyorum.
Allah'ım lütfen bana geliyor olmasın.
Sana geliyor.
Tamam be. Gidiyorum. Oy, bu burada var mıydı? Ne gülüyorsun be?
Allah'ım.
Gözümden şimşek çıktı resmen anam.
Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz kankalar?
Kuşları diyorsun değil mi kanka?
Ne oluyor lan?
İyi de nereye gidiyor lan bunlar böyle acele acele?
Karşı komşumuz.
Gönder gelsin.
Bizim karşı komşumuz.
Hop. Nasıl yakaladım ama? Al bir daha gönder, bir daha. Gönder bakayım.
Ya ben şu çocuklarla oynuyorlar ya kediler.
Hop. Sonunda geldim.
Çok seviyorum onları.
Nefret ediyorum bu tekne yolculuklarından.
Çok tatlı.
Biraz daha yaklaş. Tamam. İyi, ben buradan atlarım. Görüşürüz. Oy.
Ne haber tatlı kedicik?
Sen bana tatlı kedicik mi dedin lan biraz önce?
Aa, kızdı galiba. He dedim, ne olacak?
Ne mi olacak? Aha bu olacak.
Yandım anam.
Ne bağırıyorsun be?
Güldü.
Ya bak tamam, bu sefer kabul ettim ama çok komik.
Çeneni kıracağım diye panik yaptın değil mi? Bir dakika. Bir dakika ittirme.
Ceza vereceğim sana.
Ya hayır.
Tamam geldiğim yerden çıkacağım.
Hayır.
Kızım ne ittiriyorsun lan? Allah'ım.
Evet, mama zamanı. Kim mama istiyormuş bakayım?
Onlar yeterince büyümüş bence. Bir tanesi
Bismillahirrahmanirrahim.
Al.
Allah'ım ne yapıyorsun oğlum?
Allah'ım Canım benim yanlış taraftasın sen. Niye anlamıyorsun?
Arkadaşlar
Bir kere güldüm, o yüzden Ali bana hafif bir ceza verecek arkadaşlar.
Ver bakayım şu tornavidayı ver bakayım. Tornavidayı ver.
3 kere gülseydim eğer Ali bana bayağı ağır bir ceza verecek.
Öbür tarafta, diğer tarafta ne varsın sen?
Ve benim
Şimdi yakaladım.
Bakalım elimden nasıl kurtulacaksın?
Osmanlı tokatım var bir tane. Onu atacaksın.
Ama hafif hafif vuracak şimdi.
İşte böyle.
Şimdi buna
Kedicik.
Bunu atacağız.
Ne yapıyorsun oğlum arabaya sen?
Yarın da şey atacağız.
önce 5 dakika.
Alo. Nasıl?
5 dakika ceza.
Arabanın sahibi sen misin? Yo değilim.
Hayır, 5 dakika ceza değil tabii ki de
O zaman uzayacaksın.
Tamam bir dakika.
2 dakika.
Tırpıklarımı da yeni törpüledim parça pinçik
Tamam, 1 dakika daha iyi.
Tamam 2 dakika dedim.
ederim seni ha.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam 2 dakika.
Ya Ali şimdi
Ne oluyor ya?
Tamam ben bunu shorts'ta bir dakika boyu döveceğim.
değil oğlum. Shorts'ta. Yarın.
Ne yapıyor lan o? Su mu içiyor herif?
Yarın çekeceğiz o shorts'u da.
Hayır lan bugün.
Evet.
Hayır o gün.
Niye öyle içiyorsun sen suyunu bakayım? Pişt, alo.
Sahip yapılan bilimsel araştırmalara göre
Bilimsel araştırmalara göre mi?
böyle daha kolay hazmediliyormuş içtiğimiz su.
<laughs> Daha mı kolay hazmediliyormuş?
Ne?
Kediye benzemiyor ki senin.
Ay koş Aybüke kapıyı aç. Anacığım geldi.
Hazır sahip bilgisayarı da almışken ben buradan yaş mamaları götürürüm.
Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim artık.
Evet, bitiriyoruz.
Evet.
Çünkü bu 10 saniye. Hoşçakalın bir dahaki videoda.
Yarınki shorts'ta görüşürüz.